Arkadaşlar merhabalar. Size hemen yeni bir site daha tanıtacağım. Ee, ödeme alınıyor. İster yatırım yapın, ister yatırım yapmayın. Bilginiz olsun. Şöyle site, buraya geliyorsunuz. Şurada üç çizgiye basıyorsunuz arkadaşlar. Siz kayıt olmak istediğiniz için şu register'e basıyorsunuz. Sizi buraya atıyor. E-mail adresiniz, istediğiniz parolayı koyuyorsunuz. Ben robot değilim dedikten sonra kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen şöyle siteye gireyim, size siteyi göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi siteye girdim. Burada gördüğünüz gibi işte Bitcoin'dir, L T C'dir, Dogecoin'dir, T R X'dir. Ben Dogecoin kasmaya başladım arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk girişte size iki bin beş yüz e, kasma hızı veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ben hemen şuradan çeviri yapayım. Size hemen şuraları da göstereyim arkadaşlar. Şöyle burası çekilme yeri arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu limitlerde çekme şansınız var, bilginiz olsun. Dogecoin beş yüz kırk, T R X iki yüz D, B T C yine bunlar aynı arkadaşlar. Her otuz dakikada bir gelip buradan bonus alıyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, hemen şöyle bir daha girelim. Suda madenciliğimiz işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, site çok kullanışlı. Çekim yapan arkadaşlarım var. O yüzden size tanıtmak istedim. Siz de yararlanın arkadaşlar. Az çok demeyin, yapın bir şeyler. Yani bilginiz olsun.